Merhaba sevgili takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. bir Ağustos iki bin yirmi dört günlerden Perşembe. Günün ikinci montajındayız arkadaşlar. Sabah Çankaya Koru Mahallesi'ndeydik. Şimdi de Akdere Mahallesi'ndeyiz. Eski Ferroli kombimiz vardı. Onu sökerek Buderus G B sıfır yirmi iki kombimizin modelini taktık. Alt bağlantılarını komple değiştirdik. Eski Ferroli kombi vardı. Onu sökerek onun yerine yeni kombimizin montajını yaptık. İlavemiz yok. Bacamız yüzde iki yüzde beş yukarı doğru gidiyor. İşte gaz vanamızı e, yenisini taktık. Sigortamızı taktık. Cam daha önceden çatlaktı, bizden değil. Yoğuşma giderimizi havalı koyarak şöyle peperece boruyla güzel bir şekilde peteğin altından şöyle kapı eşiğinin önünden lavabo giderinin altına çatal atarak bağladık. Dediğim gibi burası Akdere Mahallesi. Güzel bir montaj oldu. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel bir kombi. Buderus G B sıfır yirmi iki, G B sıfır altmış iki, yüz yirmi iki bunlar en çok tutulan modeller. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Yarın Etlik'teyiz. Keçiören Etlik'te yarınki videomuzda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Müşterimize tekrardan hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın.